Arkadaşlar, herkese hello bu arada. <laughs> Herkese hello ama. Kar yağıyor şakasız. Ben nereye gidiyorum? Ben İstiklal'e gidiyorum. Neden biliyor musunuz? Bizim şimdi bir tane sunumumuz var. Sunum için turist çevirmemiz lazım. Ve bunun için de biz bir 4, 5, 6 kişilik bir arkadaş grubu İstiklal'e gidiyoruz, Taksim'e gidiyoruz abi. Benim kombim bu şekilde. Ben şey yaptım. Eşofman, sivit, <laughs> bir de mont. Şimdi ne yapıyoruz? Marmara'ya gidiyoruz abi. <laughs> Of, çok soğuk abi. <laughs> Bizim buluşma saatimiz saat 1 bu arada. 1'de buluşacağız. Ama ben saat 10'da çıktım. Çünkü biliyorsunuz benim <laughs> yolum en az 2 saat. <laughs> Ve inşaat var burada. Salya sümük hasta olmazsam iyi. Neyse hadi Marmaray'da görüşürüz. Şu an Marmaray'da bekliyorum bu arada. Ataköy Pendik. Yeni Kapı Hacı Osman metrosuna binen Otto. Açıl. Açıl susam açıl. Evet, nereye geçelim? Ben burayı çok seviyorum. Evet. Hep burada. Ya bir de soğuk hani. Soğuk olduğu için de bilmiyorum. Turist bulabilir miyiz? Bulamaz mıyız? Ben turist olsam bu havada dışarı çıkmam. Yeni kapıdayım arkadaşlar. Şimdi treni bekliyorum. Bir tane <laughs> arkadaşım gelecek. Bu ne? Nasıl bir yazı? Allah aşkına. At the start of Bayrampaşa. Stream the harbor of the bilmem bir şey. Abi Marmaray Project discovered the Barbar on 37 October bilmem ne. Abi bu arada ben çok güzel bir fikir ortaya attım. Şimdi hani bana ırkçı diyebilirsiniz, istediğiniz diyebilirsiniz ama umurumda değil. Şimdi hani arkadaşlar turist hani bulmak zor. Zor olduğu için de hani niga adamlar daha turist duruyor ya, değil mi? Onlara soracağım. Demez Türk Telekom çalışıyor mu? Aa, çalışıyor. Ücretsiz kimi arayabiliyoruz ki? Abi benim bildiğim bunlara kart atılıyor. Evet, ücretsiz arama. Ha, sıhhi imdat diyor. Ücretsiz arama diyelim. Hayır, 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 hayır. Kapa, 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 kapa. Bunlar daha ne zaman gelecekler? Ay, burası ne kadar garip bir yermiş. Ha dur, abonman iadesi alalım kız. 500. Bir tane verdi. Buna da şükür abi, buna da şükür. Buna da şükür. WC sırasını görmeniz lazım arkadaşlar. Sanki herkes ishal olmuş da sıraya gidiyor gibi. <laughs> Ne alalım buradan arkadaşlar? Full kazık bu arada. Bir kok 30 lira olamaz ya. Ay, Dubai'li bir şey var burada. 95 lira ama. <laughs> 95 TL.
Turist bulacağız.
Evet abi, işimiz zor.
İnşallah.
İşimiz zor abi.
Umarım. 3 kişi daha var. Yusuf işte.
Yusuf, Nehir, Yağmur.
Nehir, Yağmur. Uzakta oturan insanlar her zaman daha erken gelir.
Değil mi abi? <laughs> Evet şükür.
Ya sen zaten köycün varsın.
God damn it. Çok şükür yarabbim. Çok şükür yarabbim.
Çok şükür yarabbim.
Oturabildik.
Bugün eyelinerim çok güzel olmuş.
Ay evet, bakayım. Göster eyeliner'ı. Öbür tarafta.
Aşkım. Gözlerim parlıyor.
Slay, slay diyor karı.
Oğlum şunu da çek gariban. Sigara krizi tutmuş. Bak ben bir gün bir paket bitiriyorum. Ertesi gün bir tane bile içince midem bulanıyor. Millet nasıl iki günde iki paket bitirebiliyor lan?
Ahmet'in bize sürprizi varmış arkadaşlar.
Evet bu arada o sürpriz ne?
Oğlu gerceni.
Aa, sokak şarkıcısı. Şarkı söyleyelim abi. <laughs> Arkadaşlar hiç iyi değiliz.
Bize gidiyor.
Abi.
Çok koket bir şemsiyem var.
Sorma.
Kanka şunu uzat artık.
Geniş ol.
Bak ben turist olsam bir yere <laughs> gitsem bu havada asla dışarı çıkmam.
Tamam her yer turist ama.
Asla.
Katılıyorum. Ayak bitiyor Eren.
Turist olsam bile çıkmam yani. Son günüm olsa bile.
Yaşasın Türkiye.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkım.
Öyle türkümüz çağlar.
Türkümüz dağlar. Çağlardan mıydı?
Altaylarda tuğlaya
Kızıl Çin'de arası var.
düştü kara sevdaya.
Oy oy oy
Oy oy.
Tanımıyorum arkadaşlar.
gönül güzel yarası var. Şunları soracağım.
Hadi abla.
Bunlar
<laughs> Turist şu an arıyoruz.
ya soruyorum ya.
Gel gel.
Abla.
Abla.
Abla ret yedik.
Turist bulduk ama red yedik. Böyle bir...
Arkadaşlar ilkokul aşkından ret yediğimde bu kadar koymamıştı.
Cidden bu arada. Adam direkt hayır no falan yaptı karıya. Selen. Sen iyi misin?
Değilim. Bereket değil.
Biraz çikolatalı moka.
Burada ne yazıyor? Yok Ahmet, senin bereket olduğunu düşünmüyorum.
Arkadaşlar. Bereket B
Americano Emirhan'ım. Bereket.
Yakışıklı adam ha.
Herhalde. Kanka da.
Köpelerimizi aldık. Hiç iyi değiliz. Şimdi bak.
Evet bak bir kere ben Millet Hoca'yı seviyorum.
Adam iyi tamam mı? Verdi ödevi niye ilkbaharda vermiyor?
Çok tatlı insanlar, tamam mı bak. Ama bu ödevi neden baharda vermiyorsunuz?
Neden sonbahar?
Hadi bak hadi madem böyle bir şey yapacaksınız bunu vize ödevi olarak verin.
Kış mı?
Değil mi?
Evet ya. Evet bir de 30 puan arkadaşlar video.
Kanka abi benim başım var ya çok kötü şu an.
Başım ağrıyor. Gerçekten tuttu abla karın.
Uyumadım bak bütün gece uyumayıp Squid Game izledim.
<laughs> Bakın abla.
Biz 2 saat yoldan gelmiyor muyuz?
Herkes geldi toplandı. Bir tek Nehir bekliyoruz.
Abla. Evet arkadaşlar bugün sürprizim var size.
Hadi Ahmet.
Oo, oğlum sigarayı bırak.
Ama bunun için çok yanlış bir gün. Gerçekten çok yanlış.
O onluk sıkıntı yok.
Genel olarak dönem çok yanlış bir dönem.
O kadar heyecan yaptırıyor ki adam
Ne oluyor ayol?
Metrodaki tüm bizim konuşacağımız insan ekipleri ellerinde
Acun ver, Acun ver.
Hadi Acun şey.
çantalarla otogara gidiyor.
<gasps> Abi, abi, kanon getirmiş.
Eren sever.
Sorma. Now guys, we decided to gitmeye karar verdik. Gidiyoruz. Hadi geçin. Oğlum düşüyordu.
Ben hep spor yapmak bilmeyin abi.
Çor.
Gelen mi var?
Adım Mont İntihar. Yok yağmıyor aşkım. Yağmur yağıyor mu diyor ya.
Excuse me sir.
Sir ama. <laughs> Sir dedi karıya. Karıya sir dedi. Az önce bir tane birisini çevirdi. <laughs> Kadını çevirdi. Kadın dedi ki excuse me
Öykü Hoca'ya video çekmiş.
Bu ne ya?
sir.
Ahmet.
Oo.
Bizi
Üstümüze social experiment yazalım.
Social experiment.
Ahmet bizi
Ne yapacağım?
Yan çek.
çek. Ahmet bizi de çek. Bize bir Öykü Hoca'ya video Dönmüyor ayol.
Yan tut kanka yan.
Ha tamam.
Ahmet
Tramvay geliyor.
Umarım beni ezer.
Atlayalım mı?
Evet arkadaşlar.
Annesi.
Pardon, evet hocam. Biz bir
Bunu hocayı çekmiyorduk galiba ya.
Kime çekiyoruz şu anda?
Hadi konuşun artık.
Fazla oldum.
Video değil. Bu değil.
Taksi şey.
Oradan çek, burada.
Alın şunu.
Bir şey diyeceğim bak.
Öykü Hoca için çekmiyor muydu?
Öykü Hoca için de video çekelim.
Yağmur.
Ya gerek kalmayacak.
Çekin.
Biz
Kendisi
Zaten
bulacağız.
Bulunuyoruz. Benim telefon bok gibi çekiyor.
Hadi gel burada durursak çıkacağız.
sıçtık kanka, büyük sıçtık yani.
Can you play any instrument?
Yeah, I can play guitar.
Guitar, that's really cool.
Okay, and I can play saxophone. Yeah.
Can you play any instrument?
Yeah,
Sen İngilizce konuşsana.
Which one is it?
I play guitar.
Do you have any favorite singer or group?
Oğlum gülmeyin lan o kadar.
Oğlum.
Nice.
Şu an Taksim Square'deyiz arkadaşlar. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet, inanıyoruz.
Hayır hayır değildi.
Şey, videomun başında Ahmet turist arıyor. <laughs> Video başlığı. Abi let's go to the church hadi. Uğraşmayalım.
Uğraşalım. Ne?
<laughs> Harbiden Ahmet. <laughs> Can I ask a question? Ananın gözünü seveyim ne olur. Ne olur. Ay yerlere bak. Estetik video çekeceğim diye rezil oldum. <laughs> Selen'in şemsiyesi bana baba yaradı bu arada.
Başka şemsiye isteyen varsa bende de var bu arada.
Aa şaka yapıyorsun.
Evet.
<laughs> Evet.
Hayır. Yani ciddiyim.
Bu çocuk daha kendi dilini bilmiyordur.
Milat hocam olur da bu videoya denk gelirse.
Ananın olmaz Selen.
Gözüme sokmayın şunu.
Kız çevirsene şunu, Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin, çevir. Aa. My hands are shaking. Like milkshake.
Because my teacher said me, yeah, that
Yes.
But what kind of music?
we will.
What kind?
Yeah, it's like what kind of music do you like?
I have
This question you
Sana da gösterelim.
Just ask this and
Just this kind of question. They're just about music.
just three questions.
Katedrale geldik. Şöyle. Burada bulabileceğimizi umuyoruz. Sadece umuyoruz ama.
Donuyorum, yapma.
Çocuk ıslak. Çocuk baba ıslak.
Abla.
Abla sorma.
Abla bunlar anırmasaydı benim işim bitmişti biliyor musun?
Gerçekten arkada aa diye bir güldüler bunlar. My name is Eren. What's your name?
I'm Anisha.
Where are you from?
I'm from India.
It's good. I'm from Turkey. I'm living there. What kind of music do you like to listen?
I think pop, rock kind of music, traditional.
Oh, do you know Ariana Grande?
Yeah.
Yes, I do.
I love her.
<laughs> That's so nice.
And
Do you listen to a lot of English music here?
yes, improving my English for listening.
That's so nice. You can learn English from the song.
Which one is most important, music or lyrics?
Music or music for me.
Lyrics. The lyrics are important or music?
Yeah.
Oh, okay. Music is me too.
Yeah, for you?
<laughs> I love instruments and playing instruments. I also play piano and guitar.
Same.
I know.
Okay.
And
Wow, that's so nice. Okay.
can you play another music instrument?
I wish I tried to learn the guitar, but I'm not very good. <laughs> Yeah.
Okay, thank you. Thank you for being the part of my video.
Oh, that's it. Okay. Thank you so much.
Yes, that's it.
Thank
Arkadaşlar biz bitirdik. Gerçekten biz niye bir mallık yapıp direkt kiliseye gelmedik ki?
Ben dedim.
Ben bununla mı yaptım?
Ben sabahtan beri kiliseye gelelim diyorum.
<laughs>
Biz şanslıydık.
Hayır hayır.
Röportajı kimin telefonuyla yaptım?
Değiller. İngiltere'de, London'da yaşıyorlarmış. Londra'da.
Karma karışık.
Londra'da yaşıyorlarmış.
Arkadaşlar ablanın telefonu bende kalmış. <laughs>
Kadınları öyle bir yakaladık ki ve o kadar tatlılardı ki.
Aynen.
Eren sağ olsun çok güzel buldu.
Hindiydi biliyor musun?
Karı bir de okumuştu ya.
Karı baba zengin.
Karı baba da ama Eren'e tabiri karı.
Baba akıllı. <laughs>
<laughs> Karı baba.
Karı baba akıllı.
Karı baba avukat.
Karı baba lawyer.
Hadi gidelim mi kafeye?
Benim ya.
Sırılsıklam olduk.
Bakar mısın?
Thank you hocam.
Sorma.
Bilseydik salı günü gelirdik.
Gelsenize bir daha yapalım.
Aa, kırma kırma. Kapıyı kır.
Oğlum güldürmeyin bir dakika ciddi
Praying to Allah.
Bir şey diyeceğim, beni kiliseye doğru çeksene.
kaldı.
Geç. Peri sanıyor.
Cin var.
Güldün mü?
Tut şunu.
Ben Yağmur.
Hadi.
Abla.
Abla ayarla artık.
Dur bekle.
Evet arkadaşlar, El Şarabi'ye döndüm, gelin.
Tamam bas. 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 <laughs> Tamam.
Diyoruz arkadaşlar.
Başardık.
We done it, we did it.
Hiperventilasyon geçiren iki.
Hiperventilasyon. Hiperpolemik yok. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Fener, kaşın saçın yanacak abla.
Oo! Oğlum şu. Aa, abla umurunda mı sence şu an?
<laughs>
Dur oturma Yusuf, oturma.
Yusuf geliyor.
Gel bir gidelim artık. Tamam gidelim hadi.
Yusuf sipariş almaya geliyor Yusuf.
Adam geliyor sipariş almaya.
Gel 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 gel.
Hadi hadi bu çocuk acıkmış hadi.
Herkes isterse gideriz, istemezlerse gitmek zorunda değiliz.
Zorunda bırakırız onları.
Ya Yağmur seni çok seviyorum.
Ya ben de seni. Ya şapşal.
Ama harbi ısıttı bu arada.
Abi sen de böylesini görmemişsin hayatım.
Ya okulun ilk günü bu geldi beni aldı, o sınıfa götürdü. Ben yan sınıfa girmiştim. Sonra yemek yemeye gittik, tamam mı? Bu geldi bana sandalye çekti. Ben utandığım için. Ya bu karıdaki erillik seviyesi şaka mı? Hatta bana limonata ısmarladı kanka. Limonata. 30 liralık limonata ısmarladı kantinden.
Bu çocuk çok tatlı bir insan evladı gerçekten.
Ya yerim sen de. Viyana kahvesi. Destination.
Ben bundan sonra böyle yaşamaya karar verdim.
Sen yaşama. Çünkü terörist. <laughs> Kanka oğlum.
Bak şu şey, bir tane şey vardı, savaş vardı kanka. Sivas'tan falan Kars'a gidiyorlardı. Neydi?
Sarıkamış.
Sarıkamış Destanı'nı yaşıyor <laughs> karı.
Oğlum puta dönüştüm. Birazdan Hristiyanlar bana tapmaya başlayacak.
Giderden mücver sandviç aldım. Şimdi dönüyoruz. Biz Selen'le vapurla geçeceğiz. Karılar baba bezerleyeceğim mi?
Ay yok be öyle be.
Oğlum bunu evde yapsan bu kadar lezzetli olmaz. Şimdi bunlar dürümle yemeğe geldi. Arkadaşlar.
Kede.
Bir şey diyor, canı sağ olsun ama ben ödeyeceğim.
Ne yatı falan diye.
<laughs>
Bizde de yapsa yapacaklardı, sonra vazgeçtim.
Karılar baba mutlu. Biz şimdi çıktık. Gidiyoruz artık yeter. Arkamızda böyle. Hadi. Kılıf baksan mı şuradan kız?
Siktir git.
Geldi şimdi bu Taksim Tünel var ya meşhur. Ona geldik şimdi biniyoruz. En eski metro arkadaşlar. Tarihi metroda yolculuk arkadaşlar.
Sen onların hepsi
Video keyfi. <laughs> Abi bu hangisi? Beykoz?
Buradan en son gittiğimde zil zurna sarhoştum. Ya İstanbul kanka ya.
Ya İstanbul ya.
İstanbul ya.
<laughs>
Deniz olmayan yerde okunur mu kanka ya?
Bostancı, Eminönü, Üsküdar. Ben engelliyim. Ben engelliyim. Engelli tabii. Şükür. Sıraymış.
Zatürre oldum.
Sorma ben de.
Kanka İstanbul ya. Kanka İstanbul. Deniz olmayan yerde mi okuyacağız?
Cidden Ankara'da mı okumak isterdim? Vapurumuz geldi.
Akıl sağlığına geldi.
Akıl sağlığım iyi değil benim.
Alkol sen çok içiyorsun.
O çok içmiyorum ben. Ölçülü içiyorum.
Bu tarafa Selen. Selen koş Selen. Selen koş. Ay, bu taraf düz oluyor.
Ha?
Bu tarafa.
Ben şu ortaya oturayım. Bak diyor ki sigara ve alkole çok dikkat edin diyor.
Sigarayı bırakacağım.
Karılar baba mutlu.
Bence bizi şeye sokacaklar. Ben
Geldik.
Öleceğim.
Öleceğiz bu arada. Şu an metro geliyor mu?
Sanırım zatürre oldum.
Bu ne? Sen hayatı estetik yapmaya falan mı çalışıyorsun?
Ben videoyu bitiriyorum. Ben eve geldim. Şimdi Marmaray'dan indim. Otobüse doğru yürüyorum. Yani bu kadardı. Yani inşallah güzel bir şey çıkmıştır. <laughs> Bilmiyorum ben de ne çektiğimi o kadar bilmiyorum ki. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı lütfen. Lütfen. Lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.